Merhaba değerli izleyenler, ben Mehmet Tabak. Milas'ta Tabakhane Caddesi üzerindeyiz. Aynı zamanda yine şehir merkezinde Milas'ın ünlü Balavca Deresi geçiyor biliyorsunuz ve o derenin üzerinde köprüler var. Tarihi köprüler, Osmanlı zamanından kalma köprüler. Zaman zaman takipçilerimiz tarihimize sahip çıkalım, o tarz köprüleri meydana çıkartalım diyorlar. Bakın hemen burada, hemen Aplangeç Parkı'nın yanında, Aplangeç Üç Fidan, Üç Fidan Parkı'nın yanında sağa doğru dönüşte Osmanlı Köprüsü'nü görüyorsunuz. Tabi zaman içerisinde üzerine dökülen betonla birlikte artık o köprü görülemiyor. Ancak dikkatli gözler baktığı zaman fark edebiliyor. Bu tarz köprülerin olduğu söyleniyor değerli izleyenler. Aslına bakarsanız gerçekten Milas genellikle söylendiği gibi Açık Hava Müzesi, hatta bu değerlerin büyük bir çoğunluğu da gizli saklı yerlerde kalmış durumda. Söylemiş olduğum gibi dikkatli gözlerle bakarsanız ya da tarihe ilginiz, merakınız varsa fark edebiliyorsunuz. İşte onlardan bir tanesi Balavca Deresi üzerindeki tarihi Osmanlı Köprüsü. Kaç yıllık olduğunu bilemiyoruz ama yüzyıllar öncesine ait olduğu söyleniyor. Bunu da özellikle belirtmiş olalım. beş yüz altı yüz yıllık olduğu söyleniyor Osmanlı Köprüsü'nün, Osmanlı'dan kalma köprünün. Gerçekten Milas'ta değerli izleyenler daha kim bilir ne tarihi yerler, ne tarihi kalıntılar var. Henüz ortaya çıkartılamamış, henüz daha bulunamamış. Ama zamanla ortaya çıkartılıyor ya da vatandaşlar fark ediyor. Fark ettiklerinde yetkililere söylüyorlar. Takipçilerimiz de özellikle bu tarihi köprünün orijinaline uygun şekilde tamir edilmesini, gün yüzüne çıkartılmasını istiyorlar. Bunu da özellikle belirtmiş olalım.